Karpuz kestim hallice, nerede benim mallice? Nasıl ama? Güzel değil mi? Arkadaşlar İlhan abi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir tane hani e, hatırlarsınız önceki videodan bir tane e, bir artı birde e, mage açtık. E, öylesine açtık. Ya ben mage'yi de çok süper oynarım ya. Acayip oynarım mage'yi. Ondan sonra hemen buradan abi tekrar görevlerimizi vermeye devam ediyoruz. Böyle bir tane kolyemiz var. Kolyemizi alıyoruz. Bunun arkasından da bunu da alıyoruz. Bu bir şey vermiyor. Ondan sonra bunları da alalım. Neymiş abi burada? Magic Power Belt. Levelimizi <laughs> ay konuşamadım ya. Levelimizi aldık ve buradan şimdi devam ediyoruz. Şimdi bizim burada bak şimdi burada bir tane S V S C var, tamam mı? Bu S V S C'yi basalım. Ondan sonra bu beşti, bu altı, bu aynen çöpe. Bunlar zaten para etmiyor. Efendime söyleyeyim burada kolye bunu alıyoruz. Bunu da çöpe atıyoruz. Bu da para etmiyor. Burada neydi abi? Artı altı vardı. Burada artı beş vardı. Bunu da buraya koyuyoruz. Ya bu göğüslük nereden çıkıyor ya? Ben bunu çözemedim ya. Şunu takamıyoruz mu? yetmiş, seksen. Hemen bunu seksen yapalım. Neydi? Int seksen mi? Ha, M P seksen. seksen yaptık. Bunu da taktık elimize. Dediğim gibi diğer videoda da söylediğim gibi yardım alacağız. Yani kendi çarlarımızdan. Bunu da çöpe atıyorum. Bir işe yaramaz. Kendi çarlarımızdan yardım alacağız. Aldığımız yardımlarla da artı altı, artı altı, artı altı çarımızı yükseltip yetmiş levele kadar görevlerle getirmeye çalışacağız. Önceki videoda da belirttiğim gibi arkadaşlar Gold Premium aldık. Çünkü bizim X'le herhangi bir işimiz yok. Zaten şeyler devamlı e, <clears throat> sen söyle. E, bir dakika abi. Zaten görevler e, hangi premium'u alırsan al zaten hepsi aynı şeyleri veriyor. Eksi veriyor. Hemen buradan bir levelimizi daha aldık. Ne oldu? otuz beş oldu. Şimdi otuz yediye atlama zamanıdır. Olmadı mı? Şimdi atlayacağız herhalde. Şunu alalım. Confirm dedik. Gene buradan sağ klik. Gene buradan. Bunu da bak niye böyle üstümüze çok elma aldık. Bak otuz beş takip et abi burada sol taraftan. otuz beş, otuz yedi oldu mu? otuz yedi oldu. Bak çift çift atlıyor, gördün mü? Bunu da aldık. otuz dokuz olduk. Çok güzel. Burada işimiz bitti. Şimdi buradan bakalım abi. Göğüslük nerede var ya? Göğüslük nereden çıkıyor? Bilen var mı? Bu, aa, bunu alalım abi. İnşallah burada adam yoktur. Accept dedik. Battle Armor. Bunlar bizim işimize yaramaz. Full plate'ler bizim işimize yaramaz. More stop bilmem ne. Ha, bunu da alalım. Bunları da aslında R P R e, bir dakika. Flame.
Şunu alalım. Tamam. Başka? Başka diğer zaten F P onlar. F P bize yaramaz. F P'li oynamıyoruz. Şimdi gidelim bir Keylanları keselim. İnşallah boştur Keylan. Ee, nerede kalmıştık? Ha, yani yardım alacağız. Şöyle ki yardım alacağız. Diğer e, bir tane çarımız var. Onu sokacağız. Onunla e, kesmeye çalışacağız. Yani e, genelde görev ağırlıklı. E, diğer videoda da söylediğim gibi öncelik, önceliğimiz şey olmak. E, önceliğimiz, dur bakayım. Bu ne? Ya, ne yapacağım onu ben? Önceliğimiz bir yetmiş olmak, e, quest'i almak. Quest'i aldıktan sonra bakalım önce bir altıya, sonra da olmazsa yediye. Gel lan buraya. Oh, kesemedik. Bak amcam buraya gelmiş. Kaç level bu? elli üç level. Lan sana buradan ekmek çıkıyor mu? Oh, aldım vallahi, çaldım. <laughs> Şöyle durayım ben de. O da oldu. Ama bir tane vursan yeterliymiş galiba şimdi, öyle mi yaptılar? Evet. Ondan sonra quest'imizi alırız. Bakarız keyfimize. Aa, çok güzel ya. Bak bütün hepsinde öyle demek ki. Bir, bir kere vursan yetiyor. Aa, iyi, çok iyi. Ondan sonra quest'imizi aldık mı da e, artık bakarız. İçerik çıkartabilir miyiz? Çıkartamaz mıyız? Tamam, bunu da bitirdik. Hadi gidiyoruz. Şurada var bir tane güzel ekmekli görev. Dur keseyim bari bu adama da. Sorayım kaç kaldı diye. Westler kaç kaldı? Kaç kaldı? Hadi bakayım. yetmiş olsun bakalım. Ha, sen Türkçe bilmiyor musun kardeş? altı. İyi. Ondan sonra işte dediğim gibi ne oldu, bitti mi dedi. Tamam. Artık son vuruşa gerek yok. Bir vur yetiyor. Heh.
Like'ın görevi var. Abi ne yapayım Like'ın görevini? Ben yapmıyorum Like'ın Mike'ın. Ondan sonra e, işte bakarız ya. Farm yaparız, görev yaparız, bir şeyler yaparız. Kafamıza göre. Neydi bu abi? Ee, şu Magic Power Confirm dedik. Abi kesmeyeceğim ben Nice. Senin ne görevin var? Kaç? Ee, ben Lufer'e geçeceğim. Ben Lufer'e geçeceğim. Şimdi şunu da şöyle şuradan hemen taks kafamıza takalım. Şuradan bakalım. Ya abi Rotten'e var. Yok ben kesmiyorum Rotten'e. Şuradan bir nerede bu boss? Heh, boss'u keseceğim. Yani içerik içerik çıkartırız. Bakarız, farm atarız. Kafamıza göre bir şeyler yaparız işte. Evet. Hadi bakayım. Hadi be. Neyse. Tamam. Burada olayımız bitti. Hemen geri dönüyoruz. Ya bakarız ya kafamıza göre. İstersek şey keseriz. Rotten'e ya yapmayacağım ben Rotten'e falan abi. Bana Rotten'e sorup durma ya. Ya bakarız dediğim gibi kafamıza göre. İşte ister burada oynarız. Diğer oyuna da zaten ben cache'i yüklemiştim. Bekliyor. Ama e, şey yapmadım yani daha açmadım onu. Yani beş bin cache mi neye yükledim. İstersek orada da oynarız. Yani dediğim gibi opsiyonel. Yani ya burada ya orada. Her yerde oynayabiliriz ya, sorun değil. Gel bakayım yavrum. Hadi ver bizim staff'ımızı da uğraştırma abi bizi diğer şeyle ya. Oo. Var mı burada da bir tane? Var mı burada bir tane? Burada yok. Neyse bunları hep geçtik ya. Şimdi diğer tarafta bizi şey kasacak ya zaten. Neydi onun adı? Okçumuz var bir tane. Okçumuzla kasacağız. Oturtacağız kenara. O bize böyle şeylerle, görevlerle yükseltecek. Zaten otuz dokuz olmuşuz. Şimdi geldik, bunu da verelim. Ondan sonra kendimizi Lufer'e atalım. Ha, şeylere bakacaktık. Şu kıyafete bakacaktık. Ne oldu? Ha, bunları yapmıyorum. Tak hemen gidiyoruz abi. Çünkü ona göre M P kıyafet giyeceğiz ya. M P kıyafet giyeceğimiz için şeyi bulamadım. Göğüslüğü bulamadım ya. Nerede var acaba? Dur bakayım. E, neyse benim o diğer çarda var. E, kaç vermemiz lazım? Şuraya bir bakalım abi. Ha, bunu vermişiz. yediye kadar yeterli. E, göğüslük. Ha, göğüslük burada. Ha, bak burada o zaman işler değişti. Int yüz olması lazımmış. Hemen buradan int'i yüz yapalım.
Kalanı da zaten şey. Kalanı da zaten full şey vereceğiz. Oo, bayağı da olmuş burada ya. Neyse bunu şöyle şimdilik verelim. Niye diyeceksin? Ee, yüz yirmiye kadar verelim bunu. Ya biraz kenarda kalsın. Baba hatırası. Şimdi geldik. Çarabada duruyor. Çünkü kanadımız var. Şöyle göstereyim. Hmm. Çay içiyorum, ondan sonra midem ekşiyor ya. Bir saniye. Ne yapacaktık? Ha, buradan devam edeceğiz. Yürüyeceğiz. Endure Fire, Fire Spear. Şunu bir yirmi yedi yapabiliyoruz mu? Tamam, yaptık. yirmi sekiz de oldu. Fire Burst. Ha, bu küçük şey. Kaçtı bu? otuz üç. Yapalım bunu da otuz üç. otuz üç tamam. Ee, geri kalan da burada e, Freeze, Shield. Shield'i açalım. dokuz. beş verelim buraya. Ice. Tamam. Ice, Endure, e, Solid. Solid güzel aslında ama on sekiz istiyor. Şurada on sekizimiz var. otuz üç, otuz dokuz. Bir dakika bakalım, bunu bir hesaplayalım. Bunu verdik. Sonra burada ne geliyor? Fire Blast geliyor. Ay neymiş o otuz beşte. Tamam, onu da verdik. Fire Blade de güzel. kırk iki. Bunu daha açamıyoruz. Tamam, bu da böyle kalsın şimdi. Shield'le idare ederiz. Şimdi e, şeye geçelim bir. Ben bir e, Lufer'e geçeyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Lufer'e geçtim. Şimdi burada hemen Draki'nin görevlerini alıyorum. Ama Draki'ye girmiyorum çünkü çok zayıfız. Yani baksana dokuz yüz canımız var. Hemen ölürüz. Onun için ben buradan hemen bir kasaya gidip bakmak istiyorum. Şu arkadaşı da buradan goodbye diyoruz. Ee, buradan kasaya gidip bakacağım. kırk beşte falan girmeyi düşünüyorum. Önce şu staff'ı falan bir alalım üstümüze. Mithril staff'ı diğer çardan. Ee, dedim ya e, amacımız burada level, bir an evvel çabucak level almak. Bakayım burada var mı e, kağıt. Kağıt, kağıt, kağıt. Bunlar var. İyi. üç yüz elli. Bunu da kullanabiliriz. Bu ne? Bu da üç yüz elli. Bu üç yüz seksen mi? Oo. Bunu da al, bunu alabiliriz ya. Bir de şey olsaydı güzeldi. Aa, burada olabilir. Aa, burada var bak. Güzel. Kaçlık bu? iki bin iki yüzlük. Tamam, bunu kullanırız. Tamam mı? Ee, bu ne? Bu bize yaramaz bu. Bu atağı kullanabiliriz. İyi iyi. Güzel. Şunu şöyle bir koyalım. Bir dakika. Şunu kullanalım. Bitsin yani bu. Bu koşmayı alalım yanımıza. Bak ne kadar potumuz oldu, gördün mü? Şimdi burada bir pot temizliği yapalım abi. Şimdi bu potlar bizim işimize yaramaz. Şunu da kasaya atalım. Bu çünkü şey basmak için bunlar. Ne derler ona? Ee, Şunu da at gitsin abi. Şunlar kalsın. Bu da kalsın. Şu da kalsın yanana kadar. Bunu da at gitsin. Ne diyecektim? Ee, potlar. Ha, şunlara basacaktık ama dur bakayım, artı yedi vardı galiba öbür tarafta. Yoksa buraya geliriz. Şimdi bu potları, bu da kalsın hadi. Şunlardan bayağı bir biriktirmemiz lazım. Çünkü şeyde Draki'de lazım olacak. Şimdi gidelim abi. Şurada bir town'da bakalım. Burada ne varmış ya böyle bu kadar? Ha, bunları aldım ya ben Draki görevlerini. Almasa mıydım acaba ya? Dur ya. Ha. Şunu Upton de ya. Bunu da Upton de. Bunu da Upton de. Bunları sonra alırız da üstümüz kalabalık olmasın. Bunu da Upton de. Aa, pet görevini vermedik. Dur neyse veririz onu. Şimdi şuraya gelelim abi. Bunu aldık. Bunu da aldık. Bunu verdik hemen. Tamam, gene level aldık. Gördün mü? Bak kırk bir oldu. Of maşallah. Bunu aldık. Offering. Bunu da aldık. Bu da pot veriyor. Bu da iyi. Bunu da verdik hemen. Hops, ver levelimizi. Vermedi. Ork talisman var. Animal Blood vardı galiba. Bakacağız onlara. Rotten'e bilmiyorum. Olabilir. Hemen buradan koşuyoruz. Ondan sonra bakıyoruz çantamızda ne var. Ya işte diyorum abi, şey var ya burada şimdi. Neydi onun adı? Knight Royale var. Beceremiyorum abi, ben geçemiyorum bu Knight Royale'i. Yani böyle hemen laps diye eleman ölüyor. Şunları da dur koymayalım bunları. Ee, şimdi bakalım abi. Burada neyimiz var? Şundan lazım olacak muhtemelen. Hepsini alalım. Ondan sonra başka ne var? Başka ne var? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Baksana abi, peti bile kasmışım burada otuz bir levele kadar. Yuh. <laughs> Şeyden fazla neredeyse. Burada bir şey yok. Şimdi o zaman buradan çantamıza bakacağız. Ee, V I P K'ye bakacağız. V I P K'de burada bir şey var mı? Tüy mü? Tam bu tüyleri alabiliriz. Ee, başka ne var? Ulan başka da bir şey yokmuş ki burada. Kuru kafa, muru kafa. Ya bunları satın alırız ya. bir milyonumuz var. Dediğim gibi diğer çardan da yardım alacağız ya. E, atlamamız geçmemiz çabuk olacak. O bize destek yapacak. Bunu da geçtik. Hemen buradan levelimizi alalım. Buradan da muhtemelen gene bir level gelecek mi? Gelmeyecek. Silver Hair tekrar yaptık. yedi tane. Bunu da verdik. Gene aldık levelimizi. Olduk kırk beş. O Agnes. Bu yok. Şimdi buradan hemen şeye geçelim. bire geçelim. Bakalım pazarda satan matan var mı?
Ee, ne alacaktık burada? O Agnes. Abi doksan dokuz ya. Allah aşkına yapmayın lan böyle. Bu para mı ediyor ya? altmış. Kaç tane istiyor? O Agnes üç tane istiyor. E ver bakalım o zaman ya. Onunla mı uğraşacağım yani? Tamam. Efendim. E, Curse onu bak geç. Animal Blood. Kaç tane? üç tane Animal Blood. üç tane Animal Blood alalım. Para bitsin, önemli değil. Diğer çarda para var ya. üç tane de buradan göz alalım. üç de göz aldık. Tamam. Geldik, bunların hepsini verdik. Dedim ya çabucak hemen amaç level atlamak abi. Hemen levelimizi atlayalım. Gidelim staff'ımızı yapalım. Şey bitene kadar, etkinlik bitene kadar hiç olmazsa böyle bir işe yarasın yani. Ops, gene aldık levelimizi. Çok güzel. Curset bilmem ne var mı? Yok. Burada ne var? Bunu da geç. Sabertooth bilmem ne. Onu sonra yaparız. Şimdi. Şimdi bu e, peti almadık lan. Dur peti alalım. Ben şu petçinin başına gideyim, peti bir alayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, petçinin başına geldim. Bunları böyle koydum. Hemen geliyorsun abi. Burada hatırlıyorsan buradan görevimizi almıştık. Onar tane bunlardan kestik. Worm, Kejon, Bandicoot, Bulcan. Bunları kestik. Bize bir tane yumurta, beş tane de köpek çıkarma verecek. Bunları da aldık abi, çantamıza koyduk. Şimdi buradan hemen çabucak, diğer videolarda var aslında ama tekrar ben size buradan göstereyim. Bu yumurtayı yani pet olarak üstümüze almak için yumurtayı kırmamız lazım. Hemen geldik buraya. Hmm. Transform dedik. Bunu buraya koyduk. İlk seçenek. Bak tekrar yapalım. Sağ klik. Familiar Hatching and Transform. Sağ klikle bunu buraya attık. Buraya petin adını, adını verdik abi. Aynı ismi verelim. M R S Mandrake. Oldu mu? M R S Mandrake. Bunu kimse koymaz herhalde. Tamam. Petimiz geldi. Hemen burada petimizi, kuçumuzu buraya atıyoruz abi. Ondan sonra gelip buradan e, bir de Familiar Shop'tan buradan şey alalım abi. Bir beş tane de, ha diyeceksin ki deminki gösterdiğim otuz bir level e, köpeği niye almadın üstüne? O çünkü çok e, harcıyor arkadaşlar. Yani o çok fazla e, şey yapıyor. O artık mesela burada ilk başlangıç mesela yaprak ya burada bak. Burada mesela yaprakla besleyebiliyorsun. O artık süt falan içiyor. Baksana abi bu yirmi altı K, bu beş K. Ya da ekmek yiyecek on beş K. Yani bundan alana kadar buna üç tane alabilirim. Ha çok mu harcıyor? Harcamıyor tabii ki. İstersen buradan şekilde değiştiriyor. Kaç paraya satıyormuş? Oh. Bunu mesela onu alıyorsun, koyuyorsun random. Yani ne atarsa.
Bunu bu şekilde köpeğimizi üstümüze aldık. Şimdi burada ayıklama yapalım gene. beş, altı, altı. Bunu atıyoruz çöpe. Gitti. Şunu kullanacağız. Şunları kullanacağız. Şunlar da burada dursun. Yine emaneten bunları da kullanacağız. Bunlar burada beş. Yani low item. Aslında bunları basalım ya. Belki bakarsın şu bize yaramaz. Bunu at gitsin ya. Belki bakarsın buradan bir yedi çıkartırız. Hadi basalım. Bunlar zaten ucuz ya. Dur bakayım kasada var mı şey? Kaç dakikası kalmış koşmanın? on bir dakika daha var. Çok iyi. Hemen buradan bakalım abi. Bir tane yedi çıksa hiç olmazsa bizi yormaz. Üstümüze de giyeriz hemen. Bakalım abi burada low şey var mı? Ee, dur bakayım. Low, low, low. Low. Oğlum, oturduğum yerde terliyorum ha. Kollarım terledi vallahi. Ha burada varmış yedi tane. Gel. Gel kanki. Heh. Dur bakayım ya. Uf vallahi su gibi oldu üstüm ya. Ne kadar nem var ya. İstanbul'da oturuyorum ben. Acayip nem var ha. Evet geldik buraya abi. Hemen yakmalık. Tak tak tak. Geçerse geçer, geçmezse geçmez. Ne oldu? Aa yandı. Bir dakika, niye öyle oldu bu? Aa nereye gitti bu? Ha sonradan geliyor. Lag var. Bu da mı gitti? O da gitti. İyi. Bu da gitti. İyi hadi git bakalım ya. Güle güle. Çok üzüldüm. Bildiğin gibi değil. Bir de bunlar ondan sonra o kadar para harcayacaktık. Neyse abi gelelim buraya. Şimdi diğer çarımıza gireceğiz. Şöyle koyduk. Vallahi onu da nasıl yapacağım ha? Arka odada vallahi diğer çar. Hı. Diğer bilgisayar. Buraya dur bakayım, bunu atıyor mu? Atıyor. Ona geçeceğim, geçeceğim, tekrar buraya geleceğim falan filan. Ya ben onları ayarlayana kadar, vay burada da artı sekiz boğumuz varmış ha. Onları ben buradan ayarlayana kadar dur bakayım neyle geleyim, neyle geleyim. Ha bunu atmıyor. Şeyle gelirim ya, okçuyla gelirim herhalde. Dur bakayım. Bunu bir şeye bir gideyim ben bunu. Lufer'e bir geçeyim. Nerede? İnşallah. Aa şeyi de verebilir ha. Neydi onun adı? Dif de verebilir. Bir dakika. Dur bir geçelim önce. Luferson. Bir saniye. Aa.